Yufkanın
Bak bak böyle
Ne dedik başta?
inceliği.
yufka gör. Bak.
Bakalım.
Wow!
Yırtıldı ama.
Elimizi koyalım mı?
Koyalım elimizi, hadi şovumuzu yapalım.
Buyurun şefim.
Şöyle bir elimi sokayım mı? Bakalım.
Buyurun şefim. Bak böyle yufka gör.
İşte bu. İşte bu.
Aynısından yaptım, aynısından.
Aynısını bur-
Bravo, tebrik
Vallahi ben az öncekini
aynısına burada da bakalım.
ediyoruz.
göremedim açıkçası.
Tebrik ediyoruz. Siz zaten
Ha ama burası
Ben göremedim.
koydunuz.
Koydum, evet şefim.
tabii o birleştirdi.
Şimdi balını koyacağım.
Balını nereye koyacaksınız? İç harcınıza mı?
Şey elma, evet.
Tamam. Daha koymadınız değil mi siz?
Azıcık on. Yok, koymadım.
Peki. Suyunu sıktınız mı onun?
Evet, sıktım şefim.
Tamam. Siz de sıktınız.
Evet.
Şu anda aynı gidiyorsunuz. Yufkalar da birbirine çok yakın görünüyor. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum.
Günün başında sevgili izleyicilerimize ne dedik? Ekranlarınızın başından ayrılamayacaksınız. Çünkü birbirinden yetenekli yarışmacılar bugün bu stüdyoda tarih yazacaklar.
Evet.
Yazıyorlar da. Hakikaten yazıyorlar. Bence bugün Serhat tadım sonrasında diyeceksin ki yediğim en güzel elmalı baklavalardan biriydi.
Şöyle.
Hiç şaşırmayacağım bunu duyduğumda.
Katlama stilini unutmayın.
Unutmadım şefim.
Tamam şefim.
Dikkat edin. Burası çok önemli. Çok yakın gidiyorsunuz. Çok küçük bir hata kaybettirecek size bu oyunu.
İşte bu.
Evet.
Emeklerinize yazık olmasın.
Evet şefim.
Ben hatta size bir iyilik yapıp fırınlarınızı kontrol edeceğim. Sizinki çalışıyor.
Evet.
Sizinki de çalışıyor. Sizin bir, Nagihan Hanım sizin iki soru hakkınız var. Bence eğer bir soru hakkı kullanacaksanız şu an tam zamanı.
Tam zaman.
Ee, şefim ben bunları böyle kıvırıyorum. Rulo yaptım.
Evet. Rulodan sonra da o gösterdiğimiz parmak boyutunda
Tamamdır.
Hı hı.
Tamam.
kesiyorsunuz.
Hı hı.
Soru haklarınızı kullanmayınca para ödülü vermiyoruz.
Tamamdır şefim. Bir şey daha sorabilir miyiz?
Eve götürünce herhangi bir şey kazanmıyorsunuz.
Tek bir şey daha sorabilir miyim şefim?
Buyurun.
Kenarlarını kesiyorum.
Evet.
Tamamdır. Başka hiçbir şey yok zaten, bitti.
Siz tek kat yufkadan mı yaptınız?
Evet.
Tek kat yufka mı dedik? Araya tereyağı sürüp ikisini üst üste koyup katlayacağız demedik mi? Ben olsam onu açarım şu anda.
Oy.
Bakarım ne olacak.
İnşallah.
Eyvah, eyvah, ne oldu? Patladınız mı Sibel Hanım?
Heyecandan olabilir mi acaba Nagihan Hanım?
E, oh, oh.
Ben olsam onu açarım.
Bilmiyorum.
Evet.
Ekleyebildiğim kadarını ek yaparım. Mesela.
Hemen açarız şefim.
Bana yufkayı gösteriyordunuz da ne oldu?
Bravo, tebrik ediyorum sizi.
Sizinki de kalın.
Evet, açabildi.
Sizi tebrik ediyorum.
Yo.
Evet.
Tabii ki şefim.
Nasıl atladım bunu Sibel?
Kestiniz, diziyorsunuz.
Heyecanlandım mı
Ay,
Evet.
acaba?
Süper.
olabilir Tuğba Hanım.
Evet ama
Kenarlara dikkat edin.
Birazcık.
Boş şey yemek istemeyiz.
ama toparlayacaksın değil mi
Tamam.
Toparlarım
Sibel'ciğim?
Onları alsa, almasam olur mu?
hemen.
Tabii ki de oraları kullanmanıza gerek yok arkadaşlar.
Hemen toparlarım.
Tamam.
Evet, ne dedik? En son sulandırılmış pekmezimizi çektireceğiz.
Daha topar, evet bitti. E, şefim bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Üstüne yağlar gezdirebilir miyiz?
Evet Sibel.
Baklavamızın.
Tereyağı mı?
Hadi
Evet.
Dilediğinizi
yakalayalım.
Ben toparlarım.
yapabilirsiniz.
Hadi Nagihan'ı yakalayalım. Hadi yakalayalım.
Hemen.
Evet, son on iki dakika.
Son on iki dakika.
Benim hemen fırın atmam lazım bunu.
İçinin pişmesine gerek yok biliyorsunuz. Sadece yufka pişse yetiyor. Üstü çıtırlaşsa yetiyor.
Na Nasıl yaptığımızı hatırlıyor musun?
İki kat yapıyorsunuz.
Hı hı, hatırlıyorum. Bir dakika.
Üst üste.
Ayarlayacağım. Şimdi ayarlayacağım.
Eyvah. Sibel Hanım ne yaptınız? Ben.
Sizce bu doğru bir miktar mı?
Evet.
Peki.
Şunu şöyle alalım.
Sibel buradan, buradan oyuna dahil oluyorsun.
Şefim atıyorum.
Hadi bakalım. Tabii ki şu anda rakibin tepsiyi fırına veriyor.
Bismillah.
Evet, Nagihan Hanım attı.
Aynen.
Bismillah, Allah'ım sen yardım et ya.
Aynen. Şu an kendime çok sinirliyim.
Soru hakkınızı mı kullanmak istiyorsunuz?
Aşırı derecede sinirliyim.
Soru hakkınızı mı kullanmak istiyorsunuz?
Yo.
Ey Nagihan Hanım nasıl gidiyor? Oranın yardıma ihtiyacı yok. Soru hakkını da kullanmak istemiyor. Sizin de işiniz bitmiş.
Evet.
Çay içer misiniz? Çay söyleyin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun şefim.
Nasıl geçti?
Vallahi şefim çok iyi geçti gerçekten. Biraz yani hemen hemen biraz e, heyecan yaptım ama inanın evde daha daha pratiğim, daha şeyim ama
İstediğiniz gibi mi? Elinize sağlık. O gayet normal. Gayet normal. Hiç, hiç önemli değil. Elinize sağlık.
Hemen halledeceğim.
yardım edebilirim Sibel Hanımcığım.
Yok, teşekkür ederim.
Soru hakkın varsa kullan istersen.
Aa, ama işim bitti.
Şefim, e, bunu şey yapabiliyor muyuz?
Gerçekten bak buraları temizliyorum.
Kurtarabilir miyim? Nasıl kurtarabilirim?
Şu kalın parçaları alıyorsunuz.
Hı hı.
Hemen demin yaptığınız gibi sarıyorsunuz, fırına atıyorsunuz. Niye zorladınız ki?
Tamamdır.
Heh, kalın parçaları alın çiğ kalmaması için. Sarın, gönderin gitsin.
Şefim piştik.
Son
Ay çok şükür.
Sonra hakkımı kullanabilir miyim?
on bir dakika.
Ay.
Piştikten sonra bir tane kalmıştı.
Kaldı mı soru hakkınız sizin? Buyurun.
Aynen öyle yapacağım zaten.
Ee, piştikten sonra pekmez mi döküyorduk?
Gezdirdim.
Suyla pekmezi karıştırıyorsunuz.
Hı hı.
Atıyorum üç kaşık pekmeze, bir kaşık iki kaşık su sulanacak şekilde. Şimdi bunu zaten atarsak ne olur, hemen şekerlenir, yapış yapış olur.
Hı hı. Evet.
Onu engellemek için. Aynen sulandırıyorsunuz.
Sulandıracağım şimdi. Biraz
Şöyle.
Onun üçte biri kadar su koyup böyle bir bakın kıvamına.
sulandıracağım.
Akışkanlığı bozulmayacak ama sulu olacak.
Ay çok şükür.
Sulu olacak.
Evet.
Hallettik.
Tamam.
Halledeceğim. Tuğba Hanım. Halledeceğiz. Kurtarıyorum şefim. Allah'ın izniyle inşallah kurtaracağız.
Sibel Hanımcığım boşuna uğraşmayın. Gerçekten vaktiniz kalmadı.
Kurtardım Nagihan Hanım. Bitti.
Ama pişmeyecek, pişmeyecek.
Şu an sarıyorum. Emin misiniz?
Kaç dakika oldu ben atalı?
Ben olsam hiç konuşmaz, işime bakardım.
Süreniz dar. Tam limittesiniz. Minimum pişme süresi zaten bunun on dakikadır.
Bana ses bas.
Sizin de yaklaşık on beş saniye sonra on dakikanız kalacağını hesap edersek çok hızlı olmanız gerekiyor. Fırının ısısını doğru hazırlamanız gerekiyor. Fırının ısısı şu anda sizin kaderinizi belirleyecek şey bence.
Ne oldu Sibel Hanım, bin kişiye yemek yapıyordunuz? Ha? Ne oldu Sibel Hanım? Sesiniz de gelmiyor.
Söylemeseydim devam edecek.
Yine toparladı ama pişecek.
Şu an zaten sinirliyim. Bir bağırsam burada yerinde duramazsın bence.
Gerçekten mi?
Benimle uğraşma şu an.
Ama ne yapabilirim Sibel Hanım? Kimden uğraşacağım? Rakibimsiniz. Tabii ki sizle uğraşacağım.
Olabilir ama şu an benimle uğraşma. Şefim fırında.
Bravo Sibel. Fırına atmayı başardın.
Aynen.
Bakalım pişirebilecek miyiz?
İnşallah.
Evet arkadaşlar, ben yine ortaya bir bilgi söyleyeyim.
Evet.
Bizim fırınlarımız yukarıdan çalışır, alttan çalışmaz. Alttan çalışsa bile üstünün kızarması için alta atsak ne fayda eder ki?
Bence de.
Değil mi?
Nasıl yani anlayamadım şefim.
Öyle ben kendi kendime konuşuyorum.
Yok duymadım o yüzden.
Kendi kendimize bir daha konuşalım. Serhat
Duymadım o yüzden.
Bizim, bizim fırınlarımız üstten çalışır diyorum.
Şef bana da anlat.
Hı hı.
Arada tepsi kalırsa ısı gitmez, pişmez diyorum.
Evet, üstten çalışıyor fırınlarımız, onu
Alırız.
Hani mesela ya ben yapacak olsam alta koymazdım diyorum.
anlatıyoruz. Bana anlatıyor. Evet, bana anlatıyor. Ben çünkü
Doğru değil mi Nagihan Hanım?
Evet, evet şefim kesinlikle.
bu mutfaklarda yemek yapıyorum arada. Bana anlatıyor Serhat Şef.
Tabii tabii.
Tuğba'cığım böyle çalışıyor bu fırınlar diye.
Sıcağıyla dökecektik değil mi şefim?
Biraz üste mi alsak
Evet evet, çıktığı anda döküyoruz.
İyi mi bu kıvam sizce şefim?
acaba Sibel?
Alacağım.
Üstten çalışıyor dedi ya bizim
O kalan
Alacağım.
fırınlarımız.
pekmezi de ekleyin.
Tamam.
Bu çıkmıyor ama.
Nasıl çıkmıyor?
Herhalde ilk defa fırın kullanıyor Sibel Hanım. Tepsilerini çıkarmadan atmış.
Biz genelde büyük fırınlarda yaptığımız için ondan dolayı olabilir mi acaba?
Her gün mü?
Biz yemekhane tipi.
Evde? Evde? Çocuklarınıza, gerçi çocuğunuz yok. Evde ne pişiriyorsunuz?
Benim çocuğum yok.
Evde yemekleri kim yapıyor Sibel?
E ben ben genelde evde davul fırın kullanıyorum. Davul fırında daha lezzetli olduğu için.